Kripto Coin Çarşısı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda an itibariyle saatimiz bire çeyrek var. Türkiye'de de ikiye çeyrek var. Dominans. Dominans yüzde ikiye yakın bir yükseliş, kırk beş nokta otuz dört civarında. Peki altcoin'lere para girdi mi? Bugün totale bakalım arkadaşlar. Total. Şuradan günlüğünü açalım. Evet, girmiş arkadaşlar. Sabah sekiz yüz milyar dolar civarında demiştik. Şu anda da dokuz yüz milyar, yani yüz milyar altcoin'lere yüz milyar dolar bir para girmiş durumda. Evet. Bunu zaten belli etti altcoin'ler. Gördüğünüz gibi piyasa yemyeşile büründü arkadaşlar. Bekleyen derviş her zaman muradına ermiştir arkadaşlar. Biz bunu bilir, bunu konuşuruz. Total ikide durum böyle. Giriş var. Şu anda dokuz yüz milyara yukarı doğru gidiyor. Peki Bitcoin'de durum ne alemde? Şöyle bir de Bitcoin'e bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yeni geldik. Biraz sesimiz falan da e, kötü çıkabilir. Bundan dolayı da özür dileriz. Birazcık da e, dışarıda işlerimiz vardı. Onları hallettik, geldik. Hemen gelir gelmez bir video hazırlayalım size dedik. Ayakta olan arkadaşlar izleyebilir. Olmayanlar da sabah kalkınca erken saatlerde piyasanın durumuna bir göz atabilsin diye şimdiden bir video hazırlıyorum arkadaşlar. İşte BİTCOIN. Bitcoin'de yüzde on, yüzde dokuz gibi bir yükseliş var arkadaşlar. otuz sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz bin lira doğru yolculuk başlıyor. Burada BİTCOIN düşen trendimiz kırılmış durumda. Ben iki saatliğinden bakmak istiyorum. Ay maşallah maşallah, beklediğimiz mumlar bunlar işte. Yani böyle bir mum iki saatlikte biz bekliyorduk. Ee, evet, burada bir tobo formasyonu var arkadaşlar. Tobo formasyonu neydi? Omuz baş ters omuz baş omuz arkadaşlar. Yani bakınız, sol omuz baş burası, burası da e, sağ omuz. Nedir bunun e, özelliği? İşte şu derinliği yukarıya kadar atacaktır. kırkların üzerine çıkabilir görünüyor çalışırsa bu formasyon. Birincimiz bu. İkincimiz e, Bollinger bantımıza bakalım. Bollinger bantımıza göre de Ay maşallah, açıp gitmiş görüyorsunuz iki saatlikte. Alış da var, yükseliş de var. Balinalar masaya girdi. Evet, toplamaya başladılar arkadaşlar. Ee, inşallah tekrar anında satış yapmazlar. Bakalım durum bizi nereye götürecek? Bollinger bantımıza göre, R S I, e, stokastik R S I'mize göre de yükseliyoruz. O zaman bulut indikatörümüze göre Bitcoin ne diyor bize? Ichimoku Kinko. Gelsin bizim bulut indikatörümüz. Evet, bulut indikatörümüze göre de dört işlemin dördünü hemen tamam gördüm. Bu birinci işlemim. Bakınız burası tamam, bulutun üzerinde iki tamam. Ee, kırmızı mavi kesmiş tamam. Bulut yeşil. Evet. iki saatlikte tamam. Saatliğine bakacak olursak saatliğinde de yükselişimiz var. Gördüğünüz gibi hepsi bulutun üzerinde seyrediyor. Aşağıda da alışımız mevcut. Peki üç saatlikte var mı bir şey? üç saatlikte de yükseliş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bitcoin için Bitcoin yükselişe girdi diyebiliriz. Ani bir kötü haber gelmezse tabii. Normal e, seyrine devam ederse o da e, girmiş olduğu yükseliş trendine. Ethereum. Ethereum'un bakalım saatliğine. Arkadaşlar şu anda Ethereum yüzde altının üzerinde bir yükseliş, iki bin beş yüz doların üzerine atmaya çalışıyor kendini. Yükseliş var mı? Buyur, birincisi tamam, ikinci tamam, üçüncü tamam, dördüncü tamam. Saatlikte Ethereum'da da yükseliş var. Ethereum'da e, iki saatlikte biraz tehlike gibi duruyor. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Alış var ama alış var. Yön yukarıya doğru. E, buluttan çıktık. Neye girelim? E, Bollinger bantımıza. Bollinger bantımıza göre yükselişimiz iki tarafta da mevcut görünüyor. Evet. Bulut indikatörümüze görünmese de Bollinger bantımızda yukarı yönlü hem stokastik hem e, stokastik R S I ve hem Bollinger bantında yön yukarıya doğru. Peki ilk gelişi iki bin altı yüz dolarlar arkadaşlar. Şu anda çıkacağı yer iki bin altı yüz dolarlar. Hafta sonu kapanışı geliyor biraz sonra. Evet, haftalık kapanışımız e, şu anda bir, bir saat, bir saat on dakika sonra haftalık kapanış geliyor. Ümit ederim tekrar kırmızıya dönmeyiz. Yeşil devam eder. E, indikatörlere göre de yeşil görünüyor piyasa. Evet arkadaşlar. Raven Coin'e bakalım. Ee, onda da yükseliş var. Onda şu anda yüzde sekizin üzerinde bir yükseliş var. An itibariyle sıfır nokta sıfır yetmiş beş sent civarında. Bu da bizim yukarı yönlü hareketimizi bakınız destekliyor. O zaman biz buna bulut indikatörümüze bakalım arkadaşlar. Bulut indikatörümüz ne diyor bize?
Şöyle şurayı silelim, saatliğini alalım. Saatlikte e, tam olmasa da şu yukarıya çıkmış ama geri dönmüş gibi görünüyor. Fakat diğerleri tamam. Saatlikte, yarım saatliğimize bakacak olursak yarım saatlikte de bize bulut indikatörümüz kısa sürede R V N'nin yükselebileceğini söylüyor. Ee, bakacağız. Yani ilk etapta geleceği yer yetmiş altı ve, ve daha üstünde de sıfır yetmiş yedi dolar, sıfır nokta sıfır yetmiş yedi dolarlara doğru e, merdiven atabilir. E, çok da aşırı vaktinizi almayacağım arkadaşlar. Genel piyasanın durumuna bakmak istiyorum. Holochain diyorum. Holochain'de yükseliş vardı. Biraz geri çekilme olmuş arkadaşlar. Nereye kadar çıkmış? seksen altıya kadar, sıfır nokta sıfır seksen altıdan tekrar seksen bire gerilemiş ama yön tekrar yukarıda yüzde on bir gibi. E, şu anlık itibariyle yine bir yükselişi var. Demek ki burada ne kadar yükselmiş? Şuradan bakalım. Ee, şuradan beri günde gündeliğine bakacak olursak yani yüzde on dokuz gibi bir yükseliş, yüzde yirmi gibi bir yükselişi olmuş e, Holochain'in ama geri çekilmiş biraz bir miktar. Holochain'de e, saatlik grafiği ve bulut indikatörümüze bakalım arkadaşlar. Ne durumda? Ichimoku Kinko. Bakalım arkadaşlar, yükseliş var. Var arkadaşlar, füze gibi gitmiş hem de. Her taraf füze. Geri dönüş var ama alış da var. Bu demektir ki bir miktar yükseliş gelebilir. Holochain'den iki saatliğine dönelim. iki saatliğinde de hepsi yukarıda. Ee, ve üç saatliği zannetmiyorum, biraz geri çekilmiş olabilir. Evet. yirmi altı bar geri ve yirmi altı bar ilerideki de bulutun e, değişik pozisyonda olduğunu görüyoruz. Sadece burada bir işlem tamam, iki işlem tamam. O da e, bize e, uzun, yani dört üç saatlikte yükseldiğini göstermiyor. Ama bir de Bollinger Band'ımıza bakalım. Bollinger Band'ımıza göre, evet, yanlış Bollinger'e girdik. Şurada bantlara girelim. Evet, bunda yükseliş var arkadaşlar. Bollinger Band'ımıza yükseliş olsa da altta e, gördüğünüz gibi aşağı yönlü bir e, burnunu dikmiş durumda üç saatlikte. iki saatliğine dönecek olursak iki saatliğinde de küçük bir geri çekilme olsa da yön yukarıya doğru görünüyor. Ripple, X R P, X R P arkadaşlar, X R P'de de yani ben e, dedim ya seksen iki seksen üçte Ripple'da bugün e, Ripple seksen civarında, seksen beşlerde her zaman alım fırsatıdır. Alınır. Ripple alınır. Hala alınır. Şimdi daha rahat alınır. Çünkü dedim ya, şu trend çizgimizi kırıp yukarıya çalışması lazım dedim. Yani ben bunu alabilmem için şurayı kırıp şu direnci yukarı yönlü kırdığı zaman alabileyim ben bunu. Buradan alırım. Buradan alırım Ripple'ı. Yani Ripple alınabilir. Peki sıfır seksen sekiz yön yukarıya. Bakalım nereye kadar gidecek. Evet. Artık formasyonlarına yarın bakacağız. Ne yapmış? Üçgen formasyonu mu yapmış? Yarın artık e, obo tobo formasyonu mu yapmış? Omuz baş omuzlara mı giriyoruz? Neye giriyoruz? Bakacağız yarın. Düşen trende mi dönüyoruz tekrar? Ama şu anda alınır arkadaşlar. Öyle görünüyor. Ve Chiliz diyelim. Chiliz. Chiliz, Chiliz, Chiliz. Chiliz şu anda o da bulutun üzerine şey Bollinger Band'ının üzerine doğru çıkmaya çalışmış ama satış var aşağıda. Chiliz için yüzde dörtlük bir yükseliş var. sıfır yirmi sekiz dolar seviyelerinde. Ha, alınır mı? Chiliz de alınır arkadaşlar. Çünkü Chiliz e, iki saatlikte düşen trendi kırmış durumda. Bakınız şuradan beri bir düşen trendimiz var Chiliz için. Gördüğünüz gibi kırmış. Eğer ben bu düşen trend kırılıp yukarı hareket başlarsa her zaman benim için alım fırsatıdır diyebilirim. Evet, Shiba diyelim. Shiba arkadaşlar bugün e, açık yorumda da yazdım. Shiba yüzde onluk gibi bir yükseliş var dedim. Akşam saat altı, yani Türkiye saatli yedide açılış yaptı ve yukarı yönlü hareketi başladı. yüzde onluk bir yükselişi var Shiba'nın. Bakalım geri çekilme yapacak mı? Ama şu anda yön yukarıda görünüyor. Ben bunu nereden bakacağım? Ben bunu bulut indikatörümüzden bakacağım arkadaşlar. Nereye gidiyor Shiba? Shiba'nın saatlik grafiğine bakalım. Henüz henüz görünmüyor arkadaşlar. Bulut indikatörümüze göre bir yükseliş saatlikte yok. Ama yarım saatlikte var. Yarım saatlikte gördüğünüz gibi kısa vadede yükseliş yapabilirim diyor ee, Shiba. dokuz nokta doksan yedi, on, yüzde onluk bir yükseliş. Şu anda da iki dört beş sıfır altmış sekiz dolar seviyelerinde Shiba. Shiba'da kısa vadede yön yukarı. Uzun vade için yarınki hareketini beklememiz gerekiyor. Dogecoin'de de arkadaşlar dedik ki en fazla direnen Dogecoin. Doge'da alışlar var. Bakınız ee, yukarıya doğru yükseliş yarım saatlikte belli ediyor. Ama saatlikte de bunun için henüz var diyemeyiz e, Dogecoin için.
Piyasamız böyle arkadaşlar. Bugünkü e, yeşil yanmanın sebebi asıl işte Bitcoin'e borçlu. BİTCOIN çıktıkça bunlar da yukarı yönlü devam edecektir. Bunların şu andaki geri çekilmesi de Bitcoin'in bir miktar geri çekilmesi anlamına gelir. Bu da şuradan hemen canlı canlı izleyelim. Bakalım dakikalık pozisyonda BİTCOIN bakınız geri geliyor. Yavaş yavaş düzeltme yapıyor. Tekrar yukarı döner mi? Peki, şurada bir desteği var bakınız. Şuradakini aşağıya kırmasa dönebilir. Kırarsa, aa da kırdı işte yani. BİTCOIN bu. BİTCOIN evet. Şuraya kadar geri çekilirse otuz sekiz yedi yüz olur. Ama bu dakikalık arkadaşlar, ama on beş dakikalıkta aynı pozisyon yok. Bakınız gördüğünüz gibi on beş dakikalık pozisyon farklı bir pozisyon. Ee, onun için dakikalığına bakıp da e, endişelenmeye gerek yok. Daha e, X R P'ye baktık. Bir de Doge'ye, Shiba'ya baktık değil mi? Yani şimdi buradan bir de ne diyelim? Cardano'yu bulabilirsek bir de Cardano ne yapmış? Ona bakalım arkadaşlar. Hola'ya da baktık. Şuradan aşağıdan ee, ada, ada, ada. Tabi bulabilirsek. Neyse Tron var aklıma gelen. Tron'a bakalım arkadaşlar. Tron'un durumu da yukarı yönlü devam ediyor yarım saatlikte. Ve e, iki saatliğine bakalım. Tron için yükselen trend gördüğünüz gibi şey düşen trend kırılmış arkadaşlar. Buradan çektik, tepeleri birleştirdik. üç tepeyi bir, iki, üç tepe yükselen trend Tron'da artık beni alın diyor. İşte Tron içinde diyebileceğim bu. Evet, ada, ada da aynısı. Ada da beni alın diyor şimdi bakınız. Bugün öyle demiyordu. Şuradan şurayı kırmamıştı bugün değil mi? Evet. Bakınız. Şu anda beni alın diyor her halükarda. Evet. Ada da beni alın diyor arkadaşlar. Piyasa geneli böyle. Piyasa gayet hoş, güzel. Ee, bekledik. Artık bu yeşil piyasayı yeşil görmeyi hak ettik diyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Yarınki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın. Sabırla bekleyin arkadaşlar piyasayı. Açılışta ne olacak bakalım. Haftanın kapanışı ve açılışı olacak bir saat içinde. Ondan sonra piyasa kendini belli edecektir zaten. F E D toplantısı da var. Belki de F E D toplantısı öncesi piyasa kendini fiyatlıyor diyebiliriz. İşte yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.